Mutfak sektöründe Türkiye tüm mutfak eşyalarında altı buçuk milyar dolarlık bir ihracat ve buna mukabil iki buçuk milyar dolarlık bir ithalatla dört milyar dolar dış ticaret fazlası veriyor. Şu anda bizim üyemiz olan üç yüz üçün üzerindeki sanayicimiz dünyanın yüz elli ülkesine bu gördüğünüz çeşitli endüstriyel mutfak ürünlerini tüm dünyaya ihraç ediyorlar. Bu anlamda dünyanın da beş ekol ülkesinden biri haline geldik. Ve daralan pazarda biraz evvel bahsettiğiniz bu Rusya-Ukrayna savaşı, enerji krizi gibi daralan pazarda da rakiplerden pay alarak büyümemize, yatırımlarımıza ve ihracatımıza devam ediyoruz.
Efendim tabii Rusya-Ukrayna krizinden bahsettim. E, Birçok ülkeye olumsuz yanları yansıdı ancak bu sektörde bizim ülkemize e, olumlu yönleri yansıdı. yüz elli ülkeye ihracat gerçekleştiriyoruz. Peki iki bin yirmi üçün özellikle ilk çeyreğinde e, sizin bir öngörünüz var mı ihracat rakamlarında?
Şu anda artış ilk çeyrekte yüzde on ikilik bir artışımız vardı. Geçen yıl toplamda yüzde otuz beşlik bir büyüme gösterdik. Önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde de biz dernek olarak üyelerimizi dünyada çeşitli fuarlara milli katılımla, İhracatçılar Birliği ile işbirliği yaparak milli katılımla fuarlara götürüyoruz. Burada da en önemli fuarımız Ocak ayında gerçekleştireceğimiz SİGEP İtalya fuarından sonra da Şubat başında Amerika NAFEM fuarı. Dolayısıyla Amerika pazarı bizim için çok önemli. Amerika pazarında daha gidecek çok yolumuz var ve alacak çok pazar payımız var. Çin'in ihracatının yüzde altmışı Amerika pazarına gerçekleşiyor ve biz bu pazarda daha sıfırız. Dolayısıyla biz Çin'den yüzde on pay payı alırsak, pazar payı alırsak sadece Amerika'da tüm sektörü yüzde yüz büyütebiliyoruz.
Efendim tabii özellikle e, dünyada beşinci sırada olmamız da e, oldukça güzel ve mutlu edici bir alanda. E, şunu da sormak istiyorum efendim, tabii yanımızda çok özel ürünler var, çok farklı ürünler var. Bu ürünlerin üretimi tamamen Türkiye'de yapılıyor diyebilir miyiz?
Tabii bu gördüğünüz ürünlerin tamamı Türkiye'de üretiliyor. Bu bir tane üreticimiz. Bunun gibi üç yüz üç tane üreticimiz var bizim e, sektörde, derneğimize bağlı ve bu ürünler İstanbul, Konya, Adana, Antep, Ankara gibi, İzmir gibi Türkiye'nin çeşitli illerine dağılmış bir şekilde üretiliyor ve tüm dünyaya ihraç ediliyor. Bir otelde, restoranda, kafede, e, yemekhanelerde, fabrikalarda, karnımızı doyurduğumuz her yerde kullanılan bu endüstriyel cihazları bizler Türk sanayicileri olarak üretiyoruz.
Efendim tabii vermiş olduğunuz rakamlar oldukça mutlu edici. Tabii yanımda da çok farklı ürünler var. Bu ürünleri yüz elli farklı noktaya ulaştırıyoruz, ihraç ediyoruz. Peki e, önümüzdeki yıllarda özellikle bu krizin de etkisiyle, enerji krizinin de etkisiyle bu yüz elli ülke e, iki yüze çıkabilir diyebilir miyiz?
Elbette şu anda e, Avrupa'da, Afrika'da, Orta Doğu'da, Uzak Doğu'da, Çin'e kadar olan bütün bölgelerde bu ürünler ihraç ediliyor. Amerika pazarında zayıfız çünkü orada belli başlı e, sertifikalar isteniyor. Belli ebat farklılıkları var, voltaj farklı biliyorsunuz. Biz de dernek olarak tüm üyelerimize bununla ilgili eğitimler, seminerler ve desteklerle bu ürünleri şu anda Ar Ge'lerini tamamlayıp önümüzdeki yıl Şubat ayından itibaren artık Amerika pazarındaki o yirmi yirmi üç ülkeye tüm kıtada da ihraç ederek tüm dünyaya ele geçireceğiz inşallah.
Efendim inşallah diyelim. Biz de son olarak şunu da sormak istiyorum. Özellikle e, bizi diğer ülkelerden ürünler kalitesi olarak, fiyat olarak ayıran en büyük özellik sizce nedir?
Şu anda bizim ürünlerimizin içinde kullanılan komponentlerin tamamı Avrupa komponentleri. Öncelikle bunu